Oyun arkadaşınız Ozmo ile nefis bir burger hazırlamaya var mısınız? O... <laughs> İki bisküvi arasında tadına doyamayacağınız nefis çikolatası ve sütlü kremasıyla karşınızda en tatlı burger. Yepyeni Ozmo Burger. Oyun arkadaşım o Hey! Biraz sıkıldım. Selam dostum! Sıkılmak yok! Bu sene çok eğleneceğiz! Nasıl? Gelin benimle! Maceralara atılıp büyük keşifler yapacağız! Aşk mı Beraber şarkılar söyleyip dans edeceğiz! Oynayın! Birlikte basket oynayıp sayılar atacağız! Yaşasın! Sütaş'tan Neşeli! Yüceli Sütler ah, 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 ah. <laughs> Annemiş bebiş. Ayşe'cim hoş geldin. <laughs> Bebek bebeğin ne tatlı bir hediye. Bakıyorum tam takım silipiciyiz. Aynen öyle. Bezimiz saf suyla dokunmuş. İç yüzeyinde renklendirici yok. Saf suyla dokunmuş, yumuşacık, ıslak pamuklu havlumuz. Bakım örtümüz de tam istediğim ebatta. Sen mükemmel bir annesin. Bebeğim için hep daha iyisini istiyorum, her anne gibi. O zaman Sleepy'e keyifli bir özellik daha katalım, Pepe ile. Sleepy'yi oluşturalım. Hadı Pepe. Ee? Oh, harika. Sleepy Pepe ile şimdi daha keyifli. Sleepy hep daha.